Seferi olan kişi oruç tutmayabilir, sefere çıkacak olan kişi de oruç tutmasa olur mu?
Oruçlu olduğu halde veyahut da oruç tutmamasına ruhsat verilen kişilerden bir tanesi de misafirdir.
Hı hı.
Şer'i bir seferde olan bir kimsenin o gün oruç tutmama ruhsatı vardır ama tutması fazilettir, güzeldir.
Evet.
Peki ertesi gün sefere çıkacak ama filvaki nefsül emirde şu anda misafir değil.
Evet.
Böyle bir kimsenin geceden oruca niyet etmemesi, yani varsayım olarak söyleyecek olursak yarın öğleden sonra sefere çıkacağım.
Hı hı.
Şu anda evindeyim, memleketindeyim. Gece sahura kalkmayayım, niyetlenmeyeyim. Nasıl olsa öğleden sonra sefere çıkacağım.
Evet.
Böyle bir kimseye ruhsat verilir mi, verilmez mi? Bu konu tartışmalı bir konudur.
Hı hı.
Hanefi kaynaklarından Bedai gibi bazı kitaplarda haleti sefer oda olmasının gerekliliğinden bahsedilir.
Hı.
Yani bu kimseye ruhsat verilebilmesi için seferi olması gerekir. Oysa bu kişi filvaki nefsül emirde seferi değildir.
Evet.
Belki sefere çıkmaya niyetlidir.
Hı hı.
Niyet ise icraata dökülmedikçe, fiiliyata dökülmedikçe bir işe yaramayacaktır.
Hı.
Dolayısıyla bu kimse için oruç tutmama ruhsatı yoktur deniyor. Tutmakla mükelleftir.
Evet.
Ancak Ömer Nasuhi Efendi'nin ilmihaline baktığımız zaman diğer görüşü nakletmiştir.
Hı.
Ve diğer görüşü ise bu kişi madem ki ertesi gün sefere çıkacaktır, şu anda geceden oruca niyet etmemesi sahiptir, caizdir deniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani Hanefi mezhebinde bu konuda iki görüş vardır. Bu iki görüş konumunda hareket edilebilir. Tabii burada belki şöyle bir ayrıma gitmek de mümkündür. Genel fıkhın kuralları açısından bakıldığında bazı şeyler fiildir, bazı şeyler terktir.
Hı hı.
Terk mücerret niyette oluşur. Ama fiil mücerret niyette oluşmaz. Biraz daha ilmi ifadeler kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Dinleyicilerimiz arasında fıkıhla iştigal eden kardeşlerimiz oluyor.
Evet.
Onlar bize bazen sual ediyor. Hatta diyorlar hocam bu konuyu böyle anlatırken biraz daha müdellel bir şekilde beyan etseniz.
Hı hı.
Onlar hasebiyle yani bu iki ihtilafı anlayabilme adına onların da anlayabileceği bazı ifadelerden bahsetmek istiyorum. Fiilde mücerret niyetin yeterliliği olmaz. İllaki bir icraat gerekir.
Hı hı.
Ama terk ise mücerret niyetli olur. Buna bir misal verelim. Seferde olan bir kimse, diyelim ki ben buradan kalktım, seferi olacak bir yere gittim. Ankara'ya gittim veya farklı bir ile gittim.
Evet.
Ve orada niyetim 15 günden fazla kalmak.
Hı hı.
Ben orada mukimim.
Mukimken sonra dedim ki ya ben ertesi gün buradan işte memleketime dönerim. Sefere çıkmaya niyetleniyorum.
Hı hı.
Peki ben o niyetler eder etmez mukim olmam misafirliğe intikal eder mi etmez mi? El cevap etmez. Benim hala mukimliliğim devam eder.
Hı.
Niye? Çünkü sefer bir fiildir.
Evet.
Fiil ise mücerret niyetli olmaz. İlla ki ortaya bir şey koymam gerekir.
Çıkmak lazım. Evet.
Çıkmadıkça sefere çıkmaya niyet etmem benim mukimliliğimi bozmayacaktır.
Evet.
Ama bunun aksi olarak, yani ben işte biraz önce bahsettiğim gibi varsayalım ki seferi olan bir yere gittim ve niyetim orada 3 gün kalmak, 4 gün kalmak.
Tam tersi. Hı hı.
Yani seferiyim. 3 gün 4 gün kalma esnasında dedim ki ya ben burada işlerim benim bitmeyecek, en iyisi ben burada 15 gün kalayım diye niyet ettim.
Evet.
Niyet eder etmez ben mukim olurum.
Hı.
Daha henüz kalmaya başlamasam bile.
Evet.
Niye? Çünkü benim ikamete niyet etmem, seferli terk etmem demektir.
Hı hı.
Terk ise bir fiil değildir. Fiil olmadığından dolayı mücerret niyet burada yeterlidir.
Hı.
Yine fıkhi başka bir misal vereyim bunu anlayabilmemiz adına.
Evet.
Malumunuz ticari mallar zekata tabi olan mallardır.
Evet.
Ancak ticari olmayan, kullanma gayesiyle alınan mallar ise zekata tabi olmayan mallardır.
Hı hı.
Ben bir araba aldım. Niyetim ticaret, yani al-sat yapmak. Ben araba işi yapıyorum, öyle düşünelim.
Hı hı. Evet.
Al-sat yapıyorum ve ben bu arabayı alırken de ticari gayeyle aldım. Aldıktan sonra bu araba normalde zekata tabi bir araba.
Hı hı.
Sonra dedim ki ya ben bu araba gibisini bir daha bulamam. Çok uygun fiyata aldım. Çok güzel bir araba. En iyisi ben bunu kullanayım. Ben buna bineyim diye niyet ettim.
Evet.
Bu mal zekat malı olmaktan çıkar mı çıkmaz mı? Yani zekata tabi olan mallar olmaktan hala devam mı eder yoksa benim onu kullanmam gerekir mi?
Evet.
Deniyor ki ben ona bineyim diye niyet etmem ticareti terk etmem demektir.
Hı hı.
Ticareti terk ise bir fiil değildir. Dolayısıyla mücerret niyet yeterlidir.
Hı.
Dolayısıyla ben burada bu arabayı biniyorum diye niyet eder etmez o araba zekata tabi olan mallardan artık çıkmış, zekat vermeyeceğim.
Niyet ettiğin.
Daha henüz ona binmeye başlamasam bile.
Evet.
Ama bunun aksini düşünelim. Ben binme niyetiyle, kullanma niyetiyle bir araç aldım.
Evet.
Zekata tabi değil.
Hı hı.
Daha sonradan düşündüm ki ya ben bunu çok uygun aldım. Güzel para kazanabilirim. En iyisi ben bununla ticaret yapayım deyip satışa arz ediyorum.
Hı hı.
Satışa arz eder etmez o mal zekata tabi olan mallar konumuna girer mi? El cevap girmez.
Girmez.
Niye? Çünkü ticaret bir fiildir, bir icraattır. Bu ise mücerret niyetli olmaz.
Hı hı.
İlla ki ortaya bir fiili icra etmemiz gerekir.
Hı hı.
Dolayısıyla mücerret amel bu manada yeterli olmayacaktır.
Evet hocam.
Peki konumuzla bunun ne alakası var? Şu alakası var. Sefer bir fiildir bu manada.
Hı hı.
Yani ben şu anda mukimim ve sefere çıkmaya niyet ediyorum.
Evet.
Oysa ortaya daha bir şey koymadım. Ben ortaya daha bir şey koymadığımdan dolayı şu anda bana misafir denmeyecektir.
Hı hı.
Namazlarımı kastetmeyeceğim. Yani 4 rekat namazlarımı 2 kılmayacağım.
Hı hı.
Oysa Ramazan-ı Şerif ayının edasında kişiye ruhsat verilmesi misafir olması durumundadır.
Evet.
Bu kişi misafir değil ki ruhsat verilmiş olsun.
Hı.
Belki misafir olacaktır. Olacağına binaen şu anda bir ruhsat verilme söz konusu olmamalıdır.
Değil. Evet.
Bedai gibi kitapları anlayabilmemiz bu şekilde. Peki diğer görüşü ise diyor ki bu kesindir. Yani seferi olan bir kimseye niçin ruhsat verilmiştir? Çünkü seferdeki o izdihamdan dolayı, seferdeki o sıkıntıdan dolayı, o zahmetten dolayı oruç ibadetini yerine getirmesinde meşakkat olacaktır.
Hı hı.
O yüzden ruhsat verilmiştir.
Evet.
Neticede öyle veya böyle bu kişi madem ki sefere çıkacaktır ve gündüzleyin seferde olacaktır, o zaman bu ruhsattan istifade edebilme adına geceden niyet etmeme ruhsatı ona verilmiştir deniyor.
Hı hı.
Peki biz bu iki görüşü cem etme adına şöyle diyebiliriz. Ben yarın sefere çıkacağım. Çıkmayabilirim. Çıkacağım ama kendime bağlı olan bir şey.
Kararsız.
Bu kişi geceden niyet etmelidir. Şimdiden ben niyet etmeyeyim diye bir şey mümkün değildir.
Yok.
Ama ben yarın sefere çıkacağım ve uçak biletini de almışım. Yani geri dönüşümü çok nadir olacaktır.
Hı hı.
İşte öğlenleyin veya öğleden sonra falan saatte uçağım var. Böyle bir durumsa o zaman Ömer Nasuhi Efendi'nin dediği gibi de geceden niyet etmeme ruhsatı bu kişi için geçerli olabilir.